Kill aldırdık chat adamlara. Gördüğünüz işte bunlar, bu yüzden L C S'teyiz. Gank'i gördünüz mü? Hayatınızda böyle gank atan adam gördünüz mü? Görmediniz. İşte o yüzden akıllı olun chat.
Beni bir sal da kanka, base atayım. Beni bir sal kanka. Bekle, daha var, otuz saniye var. Easy peasy bitch. Üzerime var ya çok fena oynuyorlar ama kanka ben sizle oynayacağım birazdan, bekleyin. Daha sahneye henüz çıkmadım. Bir de Shaco bayağı fed, dokuz iki oldu. Shaco doğdu ama arkadaşlar da daha iyi smite atan kazansın bu oyunu o zaman. Aa, burada mı? Nasıl ya? Adam görünmez nasıl geliyor?
Bir el atın. Oğlum bir el atın şuna ha?
Kim o çakal?
Yok mu kanka?
Benim göte el atıyorlar kanka.
E bir el atın ha? Ya s**t git, oynamıyorum ben bu oyunu ya.
Ben söyleyeyim. Yat lan aşağı artist. Yat sen de aşağıya.
Kled geldi ya, go.
Slow'a attım Vel'Koz'a. Oo, hareket hızıma bak. Helalsin. Oy! <laughs> Ne oluyor lan? Kaçta koşuyorum? Oha! Arkada tek attım çocuğa, bekleyin. Öldü ki o. Ben bu hızla Thresh'i... Bye bye Thresh. Bye bye Mundo. Pat! Öl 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 öl. Aa! <laughs> Öldün. Bu sefer öldün. Aa!
Yo, bro, you can't be hitting walls, bro. Absolutely demolished. Wait, that was a misclick. I didn't mean it. I didn't mean it. I didn't mean it. I didn't mean to click. I didn't mean to click. I didn't mean to click. Please!
Bye bye.
<laughs> Hadi ultiyle gir bakayım. Oğlum alırsınız lan. Karma Brand ne oğlum? Kanka follow up iyi geldi.
Yok, follow up atmıyorlar ki.
<laughs>
Allah'ınızı s**eyim ya. Follow up atmıyorlar ki.
Oğlum.
Herifler bekliyor arkada koyayım bir şeyler olsun da. Bak bu demek ne biliyor musunuz?
Hiç sıkıntı değil.
Başkasının s**iyle gerdeğe girmeyeceksin beyler.
Uzaklaştım bro bir anda.
Bu neydi şimdi? Ben bu fight'a devam edeyim mi? Yenilmez seklendi. Aa, iki level. Bu kez iki level'da rakibim saldırdı. Çok mutluyum. Hmm, bu flash neydi? Peki ben bu flash atsam yaşar mıyım? üç level.
İki level taktiği her zaman mı çalışıyor ya?
Nice! Kardeşim bu kez daha güzel çalıştı galiba ya.
Harbi daha güzel.
Ha?
Evet, devam buradan. Nereye doğru?
Ekko'nun level bir leş gibi. Bir tane Q tuttursam burayı direkt kazanıyoruz. Hiç umurumda değil kanka, go. Direkt yola. İsteyen gelsin. İsterlerse dört kişi gelsinler buraya. Gelin buraya. Savaşacağız. Hiç umurumda değil kanka, hiç. Aynen öyle. Burası direkt win. Yardım et bakalım Red'e kanka. Sen de gel buraya. Şöyle şunu da kandırdık. Hop, level birde oyun bitti. G G well played.
Oğlum doğru mu abi diyorsan lütfen cevap ver. <laughs> Lan! Ay, araklara yanmazsın oğlum sen. Yasuo. Yasuo. Ay ananı s**eyim. Flash'e ne gerek var dedi. Geldim oğlum.
Harbiden.
Morde'yi öldürür müsün lan?
Öldürürüm.
Kanka ne yapıyorsun oğlum sen? Niye ultiye basmıyorsun lan?
Ha? Çünkü keserim ultisi sandım
Kanka, kanka arkadaşlığımızı bitiriyorum ama.
Gerek Kalmadı diye düşündüm ama varmış demek ki.
ya. Kanka Konuşma. Allah belanı versin.
Ya N P N P.
Oh çok iyi. Kuleye öldüm. Kestim ben galiba bu arada.
Hadi top, yuvarla topu, gol. Aa! Gol be.
Oha.
Chat. Çıldırıyorum ya.
Görmüyorlar beni. Ward burada sadece. Bunları yeneriz ya girerlerse. Lan ne atıyorsun? Tamam. Çok garip abi. Böyle, bu ne? Ah! Ah! Bu nasıl bir şey ya? Alistar kötü yaptı bu arada ya. Neden W attı ki orada?
Oy! Penta penta penta. Penta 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 penta. Penta penta. <laughs> Ayaküstü free'den penta attım ya.
E, bizimkiler Sylas'ı kesmiş. Ultim geliyor bu arada. Bir anda ultiyi yapıştırabilirim şunun kafasına. E'sini attığını görürsem direkt kafasına vuracağım ultiye. Hmm. Şöyle bir şey <laughs> yaptık, tamam. Slow da iyidir arkadaşlar. X-Miti ultisi derler buna.
Adama ee, bu neydi abi? <laughs> Bunun e, açıklaması yok.
Yok artık LeBron. Yok artık LeBron. Demiş atalarımız. Yok artık demiş atalarımız. Zamanında demiş ama bunu. Zamanında demiş bak.
Neden? Amaç ne ki şu anda? Öldün mü lan cidden bu adama? LOL.
Kanka iyi para kazanma kısmı işte, kazanınca çok kazanırız inşallah ileride.
Bir dakika, buraya ölebilirim kanka. Ananı s-
Oğlum flash at. <laughs>
Diyorsanız bana ayıp edersiniz kaka.
Adam LoL dışı oynuyor koyayım ya. LoL üstü. Öleceğim ben, ölüyorum.
Ama dedim mi bana geleceksin.
Bay hareketi kes benim.
Ay.
Ya siktir git gerizekalı, oradan W atamıyor. Sen silin bu karakteri ya. Boşuna oynamaya gerek yok. Kanka bu Zed oradan W atamıyorsa bu karakteri silsinler yani boşa.
Ah değmedi. Sana mı geldi?
Evet.
Sana mı geldi?
Çık, çık, evet evet. Adam neye yemliyor bu? Ne diyorsun? Nasıl keseceksin ki? Oha. Hıza bak.
Oha.
Flash atacak. Kite'layacağım. Let's go, let's go. Attım slow'u. Aa ölme. Helal be. Ölmedim bir de ha.
Q'su kendi flash atacak. Kalk git lan evinde oyna sen bu oyunu çocuk.
Zaten. Direkt forcelamanın anlamı yok burada. Şöyle dönüşüne bayağı oyaladım ama kesemedik ya. Arkadaşlar oyaladım ama kesemedim. Orada bu. Hadi canım, cidden onu ben mi yedim aradan ya? Fuck my life. Ah, what the fuck?
Kesin lig düşeceğim ha.
Keke sen hazır mısın?
Değilim. Ligleriniz çok yüksek.
Senin çok düşük bence.
O da olabilir.
Hemen buradan bir çıkalım.
Belki? Belki?
Berke'ye bak be.
Ee...
Aman tanrım.
Hemen bir dakika on kuadrısı atalım bir tane.
Bu da kim ya?
Tapa gidelim buradan.
O ne öyle?
Mayın eşeği mi lan Kenan amına?
<laughs>
Kenan izle beni. Kenan izle beni.
Oynat oynat orayı, oynat orayı. Veriyorum ben yanından coşkuyu. Ananı s- Bu kim lan? Var mı destek? Tam destek. Devam. Ananı kim şako ya? Bu çocuğu oyun oynatmadım.
Kenan adamların koydum Kenan.
Adam
Arkada dızıkladılar amına.
Kenan adamların
helal. Bravo, bravo.
Adam...
Ananın adam öldürdü lan beni. Tamam, güzel. Dur bakayım, bir şey deneyeceğiz şimdi. Yat oğlum. Rupi. Dostun üzüntüsüne acı duyabilirsin. Bu kolaydır. Ama dostun başarısına sempati duymak, işte bu sağlam karakter getirir Cüneyt. Sıkı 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 sıkı.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?